Onlar da kontrol edilecektir. Kırklareli valisinin pozitif gelmesi, meclis doktorunun pozitif koronavirüsünden pozitif çıkması, bunlar tabii ki günün önemli gelişmeleri. Bir de Engin, bu haber birazdan gelecek. Ama şu kadarcık özetleyeyim çünkü son dakikası var sende. Biliyorsunuz CHP'li belediyeler, 11 belediye bir bağış kampanyası başlattı. Ve bağışınızı yapıyorsunuz, o paralar da işte paket oluyor veya aynı veya nakdi yardım olarak insanlara, ihtiyaç sahibi insanlara gidiyor. Ve bugün İçişleri Bakanlığı bir genelge çıkardı. O bağışların banka hesap numaraları bloke edildi. Devlet Bankası ve o hesaplara artık bağış yapılamayacağını, çünkü hesap numaralarının, hesapların bloke edildiğini duyurdu. Tabii Ankara ayağa kalktı. İstanbul, İzmir, İstanbul, Antalya, Ankara, Adana gibi büyük, Mersin gibi büyük şehirler yapıyor. Bunların hepsi Millet İttifakı'nda ve CHP'de. Ve ister istemez tabii ne oluyoruz dendi. Böyle bir rekabet mi var? Bugün de mi siyaset yapılıyor diye. Onun gelişmesi var sende. Onu alabilir miyim lütfen? Ne oldu? İçişlerinde bir yumuşama var mı?
İçişleri Bakanlığı'nda bir yumuşama var mı bilmiyoruz ama CHP harekete geçti. CHP Grup Başkan Vekili Engin Altay ve yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun az önce bakanlıktaydılar.
Seyit Torun.
İçişleri Bakanlığı'na gittiler.
He.
Süleyman Soylu ile bir görüşme gerçekleştiler. İçişleri Bakanlığı'nın genelgesi belediyelerin bağış kampanyasına ilişkin bir soruşturma yapılması yönündeydi ve bu genelge sonrası da bu bağış kampanyası hesaplarına bloke konuldu. Hiçbir şekilde para yatırılamıyor ve o hesaplar kullanılamıyor.
Gerekçe neymiş?
İşte bunun üzerine gerekçe yasayı gösteriyor İçişleri Bakanlığı. Daha önce yasada yapılan bir değişikliği gösteriliyor. İzinsiz belediyelerin bağış kampanyaları yürütemeyeceği yönünde.
Bağış mı, yardım kampanyaları mı?
Ancak belediyeler, CHP'li belediyeler aynı fikirde değil. Onlar da yasanın bir başka maddesini hatırlatıyorlar. Ama şu çok önemli, en azından ilk yüz yüze temas kuruldu. Engin Altay, CHP Grup Başkan Vekili ve Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun, İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile az önce bir görüşme gerçekleştirdiler. İçişleri Bakanlığı'nda Yüz yüze bir sonuç var mı peki?
Evet.
Aldığımız bilgilere göre henüz bir sonuç yok.
Yok. Peki.
Taleplerini ilettiler. CHP şu talebi iletti. Cumhurbaşkanı'nın başlattığı kampanyayla CHP'li belediyelerin başlattığı kampanyalar birbirinden ayrı. Belediyeler halka en yakın kurumlar, onlar en çabuk ulaşabilecek kurumlar.
Yazık, yazık, yazık.
Her iki tarafın kampanyalarını insanlar istedikleri şekilde para yatırabilirler. Yani belediyelerin açtığı kampanyalar Cumhurbaşkanı'nın kampanyasını etkilemeyecek, etkilemez dediler.
Rakip olarak mı görüyorlarmış acaba? Rakip olarak mı görüyorlarmış? Öyle bir cümle kurduğuna göre iktidar bunu rakip olarak mı görüyormuş acaba?
O algı yaratıldı Fatih Portakal. Herkeste o algı var. Çünkü CHP'li belediyelerin kampanyayı duyurduğu günün akşamında Cumhurbaşkanı bu kampanyasını açıklamıştı.
Evet.
Daha 24 saat geçmeden CHP'li belediyelerin hesaplarına bloke konulunca bir rekabet ortamı algısı yaratıldı.
Peki. Peki.
İktidarın CHP'li belediyelerin kampanyasını engellemeye çalıştığı yönünde bir algı oluştu.
Peki.
CHP de bunu iletti. Önümüzdeki günlerde herhalde belki saatlerde olur mu bilmiyorum ama yarın ya da ondan sonraki gün bunun sonucunu göreceğiz görüşmenin.
Peki. Peki. Engin, çok teşekkür ederim. Umarım iktidar bu hatasından döner. Bakanlık bu hatasından döner. Cumhurbaşkanı bu hatasından döner. Çünkü önemli olan ne biliyor musunuz? İnsanlara yardım etmek. Önemli olan o bu demeden ihtiyaç sahibi insanlara yardımcı olmak. Gerek merkezi hükümet, gerek yerel hükümetler, hangi parti olursa olsun bunda bile siyaset yapıyorlar. Bunda bile siyaset yapmaktan imtina etmiyorlar. Pes. Gerçekten pes. Teşekkür ederim Engin. Sağ olasın, var olasın. Şimdi ne gidiyoruz? Kampanyaya gideceğiz sevgili izleyenler. Dün Cumhurbaşkanı dün kameralar karşısındaydı. Ulusa seslendi. Herkes merak ediyordu tabii. Bilim Kurulu'nun bildiğimiz kadarıyla sokağa çıkma yasağını öneriyorlar aslında. Maddeleri arasında var diye duyumlar geliyor. Ne var ki iktidar sokağa çıkma yasağını ısrarla ve inatla kabul etmiyor. Hayır diyor, yapmayalım. Veya gönüllü karantina diye bir cümle var. O gönüllü karantinayı uygulamaya çalışıyorlar. Ve bu arada konuşmalar devam ederken Cumhurbaşkanı IBAN numarası verdi. Dedi ki devletin, evet, biz bize yeteriz dedi. Biz bize yeteriz dedi ve milletten bağış yapmasını istedi.
Biz bize yeteriz Türkiye'm. Kampanyayı şahsım olarak 7 aylık maaşımı bağışlayarak açıyorum.
Salgının 19. gününde video konferans yöntemiyle yapılan ilk kabine toplantısı sonrasında Milli Dayanışma kampanyasını başlattı Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Amacımız yevmiye ile geçimini sürdüren kesimler başta olmak üzere alınan tedbirlerden dolayı mağdur olan dar gelirli vatandaşlarımıza ilave destek sağlamaktır.
Covid-19 virüsü tüm dünya gibi Türkiye ekonomisini de etkiledi. Alınan tedbirlerle on binlerce iş yeri kepenk kapatırken yüz binlerce kişi gelirini, işini kaybetti.
2 milyon haneye biner lira nakit yardımı yapıyoruz. En düşük emekli maaşını 1500 liraya yükselttik.
Cumhurbaşkanı Erdoğan koronavirüsün Türkiye'de görülmesinden bu yana alınan ekonomik tedbirleri açıkladı. Sonra da salgınla mücadele kapsamında alınan önleyici tedbirlerle gelirini, işini kaybeden ihtiyaç sahipleri için yeni bir kampanya başlattı. Biz bize yeteriz diyerek.
Bu kampanya için Aile Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımız tarafından şu anda bilgileri ekranda gözüken bir yardım hesabı açıldı. Ayrıca yine ekranda gözüken Kısa mesaj numaraları üzerinden de bağış yapılabilecek.
3 kamu bankası ve onlara bağlı katılım bankalarında açılan hesapların IBAN numaralarını paylaştı Cumhurbaşkanı Erdoğan. İmkan ölçüsünde destek istedi.
Bu süreç içerisinde en büyük katkıyı da iş adamlarımızdan, hayırseverlerinden bekliyoruz. Kampanyayı şahsım olarak 7 aylık maaşımı bağışlayarak açıyorum.
Cumhurbaşkanı 7 maaşını bağışlayarak kampanyanın açılışını yaptı. Erdoğan'ın maaşı 2020 Cumhurbaşkanlığı bütçe teklifine göre 81.250 lira. 7 aylık maaşı 568.750 lira yapıyor.
Bakan arkadaşlarımızdan kimi üçer, kimi altışar aylık maaşlarını kampanyaya bağışlama kararı aldılar. Tabii bazı bakanlarımız çok daha yüksek bağış rakamları da ifade ettiler. Toplamda bakanlarımız ve kabineye eşlik eden arkadaşlarımız 5 milyon 200 bin liralık bir bağışta bulunmuş oldular. Bu kampanya için 11 milyon dolar hayırseverlerimizden gelen destek var.
Daha kampanyanın başladığı ilk dakikada milyonlarca lira toplandı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Partili milletvekilleri başta olmak üzere tüm siyasi partileri, sivil toplum kuruluşlarını, imkanı olan vatandaşları Milli Dayanışma kampanyasına destek vermeye çağırdı.
Bu kampanya da önemli. Diğer muhalefetin belediye başkanlarının yaptığı kampanya da önemli. Neticede amaç insana ulaşmak. Neticede zor günlerden geçiyoruz. Bak vatandaş ne demiş? Devleti dinlemiyorlar veya alınan tedbirlerde yasa boşluğu var, işten çıkartıyorlar diyor vatandaş. Yani kim yaparsa yapsın. Devlet yapsın, merkez hükümet, belediyeler yapsın. İnsanlara yardımcı olmak, ihtiyacı olanlara önemli olan götürmek. Ama esas neyi görüyoruz biliyor musunuz biz burada? Kötü yönetim nasıl olurmuş örneği burada. Kötü yönetmek nasıl olurmuş bir ülkeyi örneği burada. Zamanındaki paraları çarçur ederek harcamak nasıl olurmuş, kara gün düşünmeden ülke yönetmek nasıl olmuş örneği burada sevgili izleyenler. Büyük büyük saraylar yaparak, büyük büyük yazlık saraylar yaparak, her şeyi hacimsel olarak, büyüklük olarak ifade etmek yönetmek değilmiş demek ki. Eğer öyle olsaydı zaten dünyanın en hacimsel, en büyük şeylerine sahip ülkeler safına girerdik. O da gelişmişlik sayılırdı. Hayır. İşte geldiğimiz durum bu. Öngörüsüzlük ve ülkeyi yönetememe durumu. Ve şu aşamada bırakın artık lütfen partizanlığı, siyaseti, hesapları, işte bundan sonraki seçimler ne olur gibi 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 sorulara sormayı veya düşünceleri, kim ne yapıyorsa yapsın. Yardıma ihtiyacımız var. Ülkenin insanlarının yardıma ihtiyacı var. Bu yardım kampanyasından sonra, bağış kampanyasından sonra tepkiler de geldi. İnsanlar geçmişi hatırlatıyorlar tabii ki. İşte Meral Akşener İsmail Küçükkaya'nın programındaydı. O uçak çok tartışıldı geçmişte. Bedava mı verdi Katar bize? Nereye bedava verecek? Kara kaşımız, kara gözümüz için mi? Hayır. Para ödedik de aldık. Katar uçağını hemen bağışla dedi Cumhurbaşkanı. Bitmedi. Önemli bir tespit Cumhuriyet Halk Partisi'nden.
Dedi ki devlet sıfırı tüketmiş.